İlahi Tarih sunar. Yıl bin sekiz yüz otuz üç. Osmanlı'nın Balkan kasabalarından Tırnava'da geceleri tuhaf şeyler olmaya başladı. Evlerde unla bal birbirine karışıyor, yastıklar parçalanıyor, insanların üzerine taşlar, çanaklar fırlıyor ama kimse ortada tek bir canlı göremiyor. Halk paniğe kapıldı. Bazıları sanki üzerimize görünmeyen bir şey çöktü diyordu. İki mahalle boşaldı, insanlar evlerini terk etti. Tırnava kadısı durumu İstanbul'a resmi yazıyla bildirdi. Kasabamızda cadı türedi. Çözüm olarak İslimye kasabasından cadıcılıkla tanınan Nikola adında bir adam getirildi. Elinde resimli bir tahta vardı. Tahtayı parmağında çevirdi ve halkla birlikte mezarlığa gitti. Tahta iki mezarı işaret etti. Tetikzade Ali Alemdar ve Abdi Alemdar. Bir zamanlar Yeniçeri Ocağı'nın kanlı zorbalarıydı bu adamlar. Hayattayken halka zulmetmiş, cellattan kurtulup kendi eceliyle ölmüşlerdi. Mezarları açıldı, cesetler olağandışı şekilde büyümüş, tırnak ve kıllar uzamıştı. Gözleri kan çanağı gibiydi, kalabalık dehşet içinde geri çekildi. Nikola'ya göre bu habis ruhları defetmek için göbeklerine kazık çakılmalı, yürekleri kaynar suyla haşlanmalıydı. Ama hiçbir etkisi olmadı. Son çare yakılmalarıydı. Fıkıh alimlerinden izin alındı ve iki ceset mezarlıkta halkın gözü önünde yakıldı. Tırnava o gün derin bir nefes aldı. Ama bu hadise sadece bir batıl inanç meselesi değildi. Bu korkunun şekil bulduğu, kötülüğün ölümden sonra bile halkı esir aldığı bir vakaydı. Tırnava Cadıları, Osmanlı arşivlerine geçmiş gerçek bir olay ve belki de hala anlatılmaya devam eden bir karanlık masal. Tarihte görülmeyenleri bir de bizim gözümüzle görün. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Geçmişi bugüne beraber taşıyalım.